Herkese selamlar. Bu videomuzda Alcatel üç X iki bin yirmi akıllı telefonunu inceliyoruz. Cihaz iki bin sekiz yüz T L'ye yakın bir fiyat etiketine sahip. Orta segmente yakın duran bir cihaz. Bu konuda ciddi rakipleri var. Özellikle Xiaomi, Oppo ve Huawei gibi markaların bu fiyat bandında ciddi ciddi akıllı telefonları bulunuyor. Dilerseniz cihazın incelemesine başlayalım ve bu cihazın bir kullanıcıya neler vaat ettiğine bir bakalım. Cihazın bağlantı özelliklerine baktığımızda dört nokta beş G, Wi-Fi dört ve Bluetooth beş nokta sıfır gibi bağlantı özellikleri bulunuyor. Cihaz kutudan Android on güncel işletim sistemi ile çıkıyor. İleriki süreçte yeni çıkacak Android güncellemelerini alıp almayacağı belli değil. Bu konuda Alcatel'in bir açıklaması yok ve geçmiş dönemlerde de Alcatel çıkardığı birçok akıllı telefona yazılım desteği yeterince vermediği için çokça eleştirilmişti. E, bu cihaz da Android on'la geldiği için hani bir, e, kullanıcı için Alcatel cihazını almak için güzel bir sebep. Cihazın suya ve toza karşı dayanıklılığı bulunmuyor. Maalesef ıslak ve nemli ortamlarda kullanırken dikkat etmek gerekiyor. Biliyorsunuz sıvı teması garanti kapsamına girmiyor ve cihazınıza herhangi bir sıvı teması olduğu zaman çok yüksek tamir ücretleriyle karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Tasarımına baktığımızda yüz altmış beş milimetrelik uzunluk, yetmiş beş milimetrelik genişlik, dokuz milimetrelik kalınlık ve yüz seksen altı gramlık bir ağırlığa sahip. Cihaz tasarım olarak kalın bir çerçeveye sahip. Cihazın çerçeve kısmı arkadan ön kısma doğru ters bir edge çıkıntısı yapmış. Ee, bu yapı Samsung'un yüksek segment cihazlarında vardı. Bir de Note cihazlarında vardı. Ee, elde tutmayı kolaylaştırıyor. Farklı bir yapı olmuş. Arka kapağına baktığımız zaman cilalı seramik bir yapı çıkıyor karşımıza. Parlak bir yüzey olduğu için eldeki kir ve tozu gösteriyor. Arka kapaktaki parlak yüzey ışık düştüğü zaman güzel renk geçişi sunuyor. Alcatel bu kapak tasarımına mineral parlaklığı diyor. Cihazın arka tarafında hafif çıkıntı yapmış dörtlü kamera ve led flash konumlandırılmış. Biraz aşağı indiğimizde gayet stabil çalışan optik parmak izi okuyucuyu görüyoruz. Cihazın sağ tarafında güç tuşu ve onun üstünde ses kontrol tuşları bulunuyor. Cihazın sol tarafında güç tuşuna benzeyen asistan tuşu konumlandırılmış. Onun üstünde sim kartı ve hafıza kartı slotunun bulunduğu kızaklı alana yer verilmiş. Cihazın üst kısmına baktığımızda kablolu kulaklık kullanan kullanıcılar için üç nokta beş milimetrelik jack girişi konulmuş. Cihazın alt kısmına geldiğimizde hoparlör Type-C şarj girişini görüyoruz. Ön tarafına baktığımız zaman çentikli bir kocaman iki buçuk D kavisli bir ekran tasarımı hakim. Ekran iki buçuk D kavisli bir yapıya sahip olduğu için ekrana yan taraflardan bile bakılırken net bir şekilde ekranı görebiliyorsunuz. Ekran yirmiye dokuzluk bir orana sahip. En boy oranı arttığı için film ve videoları daha yüksek bir en boy oranıyla izleyebiliyorsunuz. Ben çoğu kez Netflix ve Amazon Prime gibi video platformlarını telefonda izliyorum. Bu ekran oranı izlemek çok daha zevkli bir seyir vaat ediyor.
Ekran altı nokta elli iki inç olduğu için tek elle kullanmak ve kavramak gerçekten de zor. Ee, benim ellerim hani ne küçük ne de büyük, e, nasıl denir, normal olmasına rağmen ben cihazı e, kullanırken iki elle kullanıyorum. Tek elle kullanmak ve kavramak biraz zor oluyor. Tabii sizin daha e, büyük parmaklarınız ve daha büyük bir eliniz varsa kullanmak ve kavramak konusunda biraz e, daha avantajlı olursunuz. Genel itibariyle büyük bir ekran ama büyük ekranda video izlemek ve büyük ekranda oyun oynamak artı sosyal medyada da büyük ekranda gezinmek gerçekten de rahat bir şey. Cihazın ekranında yedi yüz yirmi çarpı bin altı yüz H D Plus piksel I P S bir ekran teknolojisi kullanılmış. Cihazın iki yüz altmış dokuz P P I piksel yoğunluğuna sahip bir ekranı bulunuyor. Bence iki yüz altmış dokuz P P I hani orta segmentte yakın duran bir cihaz için düşük bir oran. Bir de cihazın ekranını e, yüksek güneş ışıkları altında kullanırken ekranı gör-, yani görmekte sıkıntı yaşadım. E, yani e, nit değeri tam olarak bilmiyorum. Ne e, Alcatel'in sitesinde ne de bağımsız sitelerde ben ekran nit değerinin ne olduğunu bulamadım. Yalnız e, benim anladığım kadarıyla en fazla dört yüz nite kadar falan çıkabiliyor. E, yani ekran nit değeri de düşük. Cihaz damla çentikli bir ekran tasarımına sahip. Kamera çıkıntısı ekran gövde oranını düşürmesin diye mini çıkıntı yapmış ama ekranın alt kısmında, yani çene kısmı diye tabir edilen yerde kalın bir boşluk bırakılıp ekran gövde oranı düşürülmüş. Cihazın ekran gövde oranı yüzde seksen ikiye yakın. Cihazın ekran tazeleme oranı altmış hertz. Bu oran giriş ve orta segment cihazlar için yeterli. Ama hani yüksek segment cihazlarda doksan ve yüz yirmiye kadar çıktı. Hatta iki yüz hertzlerden falan söz ediliyor bazı amiral gemilerinde. Ama tabii cihaz ekran tazeleme oranı da yükseldikçe bataryanın performansı düşüyor. Cihazda bizi gün boyunca iş ve eğlenceden koparmadan dayanabilecek beş bin miliamperlik kocaman bir batarya bulunuyor. Akıllı bir cihazı gün boyunca kullanmak zorunda olduğumuz için batarya kapasitesi gibi standartlar çok önemli. Sürekli şarj etme fırsatımız bulunmayabiliyor. Şarj etme fırsatımız olduğu zaman da şarj makinamızı sürekli yanımıza taşımıyoruz. Bu yüzden beş bin miliamperlik batarya tam olmuş diyebiliriz. Bazı markalarda bu oranı arttırıyor. yedi bin miliamperlik batarya sahip telefonlar duymaya başladık. Ee, bataryayı yedi bin miliampere çıkardıktan sonra artık o telefonu zaten kalınlığı artıyor. Artı bir de yanımızda taşıyamıyoruz. Ağırlığı da artıyor. E, bataryası Type-C şarj tipiyle besleniyor. Cihazda maalesef temaslı şarj özelliği bulunmuyor. Zaten bu segment cihazların hiçbirisinde temaslı şarj özelliği bulunmadığı için cihazın eksi bir özelliği olduğunu söyleyemeyiz. Alcatel'in ilk hareket halindeyken şarj etme özelliği ile O T G kablosu yardımıyla bir başka cihazı kablosuz kulaklığınızı ve akıllı bilekliğinizi şarj edebiliyorsunuz. Yani cihazınız bir tür powerbank görevi de görüyor. Kendi cihazınızla başka bir cihazı şarj edebiliyorsunuz. Cihazın batarya kapasitesi büyük ve kullanılan işlemcinin verimlilik tabanlı olmasından dolayı cihaz normal kullanımda iki güne yakın bir performans vaat ediyor. Yani siz bu cihazı normal kullanımda iki güne yakın kullanabiliyorsunuz ve bu süre zarfında da şarj etme ihtiyacı hissetmiyorsunuz. İşlemci verimliliğinden söz etmişken dilerseniz donanım kısmı ile devam edelim. Bir kullanıcı için bataryanın uzun saatler gitmesi iyi bir olay ama performanslı akıllı bir telefon daha da önemli bir şey.
Cihazı uzun saatler boyunca oyun ve donanım zorlayıcı uygulamalarla test ettik. Giriş seviyesinde çok iyi, orta ayarlarda da sorunsuza yakın bir performans vaat ediyor. Cihazda sekiz çekirdekli MediaTek Helio P yirmi iki Yonga seti kullanılmış. Aslında işlemci verimlilik tabanlı bir işlemci olmasına rağmen günlük kullanımda sıkıntısız bir performans verirken oyun deneyiminde de giriş seviyesinde iyi bir oyun performansı vaat ediyor. İşlemci yoğun güç gereken durumlarda iki nokta sıfır gigahertz hızına ulaşarak iyi bir performans vermeye çalışıyor. Bu işi yaparken rahatsız edici ısı seviyesine ulaşmadan yapabiliyor. Bu da sevindirici bir şey. Yüksek güç gerekmeyen durumlarda işlemci saat frekansını düşürerek bir nokta beş gigahertz hızına çalışarak uzun batarya performansı vaat ediyor. MediaTek işlemcilerde en fazla, e, dert edilen şeylerden bir tanesi ısı olayı. Ama bu, bu cihazı oyunlarla da test ettik. Herhangi bir şekilde ısınmadı. Yine bu işlemci on iki nanometre üretim sürecine sahip. Artık orta ve giriş seviyesi cihazlarda on nanometrenin altı üretim süreci görmek istiyoruz. Apple ve Huawei markaları beş nanometreye kadar düşürdüler. Hal böyleyken on iki nanometrelik üretim süreci geri kalmış bir teknoloji olduğu için artık MediaTek'in de on iki nanometrenin altına inmesi gerektiğini düşünüyoruz. İşlemciye grafik ara birimi olarak PowerVR G seksen üç yirmi eşlik ediyor. Bu grafik kartını giriş seviyesi birçok cihazda görmek mümkün. Cihazda altı gigabaytlık D D R dört X bellek kullanılıyor. Uygulamaların RAM ihtiyaçlarının her geçen gün artmasından dolayı cihazda kullanılan altı gigabaytlık RAM uzun yıllar boyunca ihtiyacınızı karşılayacaktır. Cihazda yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama birimi bulunuyor. Tabi size yeterli gelmediği durumlarda, yani arşivleriniz fazlaysa yüz yirmi sekiz gigabaytlık hafızası da size yeterli gelmiyorsa hafıza kartıyla hafızasını arttırabiliyorsunuz. Bu cihazın dört gigabayt RAM'li ve altmış dört gigabayt hafızaya sahip daha uygun bir modeli de bulunuyor. Hani paranız, e, yüz yirmi sekiz gigabayt altı gigabayt RAM'e denk gelmiyorsa siz dört gigabayt RAM ve altmış dört gigabayt hafızaya sahip olan modelini de alabiliyorsunuz. Akıllı cihazlar için batarya ve donanım performansının iyi olmasının yanında kamera performansı da çok önemli bir kriter. Cihazın arka tarafında hafif çıkıntı yapmış dört ve ön tarafında damla çentik içine konumlandırılmış bir adet olmak üzere toplamda cihazımızda beş adet kamera bulunuyor. Cihazın kamerası yapay destekli olduğu için otomatik sahne algılaması yapabiliyor. Hem ön kamerada hem de arka taraftaki kamerada çok güzel bokeh efektleri yaratabiliyorsunuz. Cihazın kamerası düşük ışık koşullarında bile güzel kareler yakalayabiliyor. Günümüz çoğu cihaz yeterli ışık koşullarında iyi performans verirken asıl kriter düşük ışık koşullarında oldu. O yüzden bu fiyat segmentinde düşük ışık koşullarında güzel kareler yakalaması bu cihaz için bir tercih nedeni olabilir. Arka taraftaki ana kamera kırk sekiz megapiksel çözünürlük ve bir nokta sekiz diyafram. Video tarafında bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyorsunuz. Ama maalesef bin seksen p altmış F P S ya da dört K otuz F P S video seçeneği bulunmuyor. Bir de kamerada optik görüntü sabitleyici bulunmuyor. O yüzden bir kareyi çekerken elinizin titrememesi gerekiyor ve hareket halinde olmamanız gerekiyor. Hareket halindeyken ya da eliniz titrerse çamurlu görüntüler çekebiliyor. Arka kamera beş megapiksel çözünürlük ve f iki nokta iki diyaframlı ekstra geniş açı kamerası. Bu kamera ile daha çok alanı bir kareye sığdırabiliyorsunuz. Üçüncü arka kamera iki megapiksel çözünürlük ve f iki nokta dört diyaframlı makro çekim kamerası. Bu kamera ile gözle kolay fark edilmeyen birçok kareyi çekebiliyorsunuz. Dördüncü arka kamera iki megapiksel çözünürlüklü f iki nokta dört diyaframlı derinlik kamerası. Bu kamerayla güzel bokeh efektleri yaratabiliyorsunuz. Vurgulanan yerle kenarlar arasındaki ayrımı da gayet başarılı yapabiliyor. Ön taraftaki kamera on üç megapiksel çözünürlükteki selfie kamerası. Bu kameranın diyafram değeri iki nokta sıfır diyafram. Video tarafında yine bin seksen p otuz F P S video kaydı yapabiliyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun ve kanalımızın size bir şeyler kattığını düşünüyorsanız kanalımıza abone olarak ve videolarımıza like atarak bize destek olabilirsiniz.